Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu duaları okuyarak istihare rüyasına birlikte niyet edelim. Öncelikle namaz kılacak kadar bedeniniz temiz olmalı ve sağ yanımızın üzerine yatalım. Herkes bu duaları videoda olduğu gibi tekrarlayarak istihare rüyasına niyet edebilir. Namaz kılarken duaları kendimiz duyacak kadar alçak sesle okuyoruz ve bu duaları da alçak sesle videoda olduğu gibi tekrarlayarak okuyalım. Başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısı ile istihare rüyama getir göreyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısı ile istihare rüyama getir göreyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısı ile istihare rüyama getir göreyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestin. İhdine sıratıl mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve leddallin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestin. İhdine sıratıl mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve leddallin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestin. İhdine sıratıl mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve leddallin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahü's samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekün lehu küfüven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahü's samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekün lehu küfüven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahü's samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekün lehu küfüven ehad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısı ile istihare rüyama getir göreyim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısıyla istihare rüyama getir göreyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ettim bu gece istihare rüyasına yatmaya, şu anki sevgilim ile evlensem benim için hayırlı olur mu? Hayırlısıyla istihare rüyama getir göreyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bilensin, ben bilmeyen, ettiğim dualarımı kabul eyle Allah'ım, amin. Kimse ile konuşmadan sağ yanınızın üzerine yatarak uykuya geçin. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.